Merhaba arkadaşlar, İlk Yardım Ehliyet Sevda Hoca kanalına hoş geldiniz. Ee, sınava girmiş ya da girecek olan arkadaşlara şimdiden ben tekrar başarılar diliyorum. Ee, bugün on iki on iki şeklinde iki bölüm derledim ilk yardımla ilgili. Gelin bunları beraber çözelim. Ee, kısa ve pratik bir şekilde nasıl bir yol kat edeceğiz, nasıl sorular çıkar bakalım şimdi. Başlayalım ilk sorudan. Birinci sorumuz ekranda da gördüğünüz gibi e, öncüllü bir sorumuz. Kazazedenin tedavi edilmesi, hayati tehlikenin ortadan kaldırılması, yaşamsal fonksiyonların sürdürülmesinin sağlanması. Yukarıdakilerden hangileri ilk yardımın öncelikli amaçlarındandır demiş. Biz ne yapmıyoruz? Biz kesinlikle ne yapmıyorduk? Tedavi etmiyoruz. O zaman cevap nedir? iki ve üç. Şimdi bu soruda sınavda çok hızlı okuyabilirsiniz. bir iki üç diyenler olabilir bu sınavda ama lütfen biz dediğimiz gibi arkadaşlar derslerde de anlattık daha önceden, kesinlikle ne yapmıyoruz? Bizler tedavi etmiyoruz. Cevabımız iki ve üç. Gelelim ikinci soruya. Aşağıdakilerden hangisi solunum sistemi organlarındandır? Burada e, kalp e, yanıltıcı bir madde olabilir sizin için ama değil arkadaşlar. Cevabımız nedir burada? Akciğerler olacak. Peki üçüncü sorumuz, aşağıdakilerden hangisi kaza sonuçlarının ağırlaşmasını önlemek için olay yerinin değerlendirme işlemini kapsar? Olay yerinde neydi arkadaşlar? İlk önce ne yapacağız? Kendimizi koruyacağız, sonra kazazedeyi koruyacağız. Cevabımız A. Gelelim dördüncü soruya. Aşağıdakilerden hangisi kalp durmasının belirtilerindendir? Aşırı hareketlilik, bilincin açık olması, kalp atımlarının olmaması, hızlı ve yüzeysel solunum. Cevabımız nedir burada da? Kalp atımlarının olmaması. Aşağıdakilerden hangisi bebeklere yapılan yapay solunum uygulamasında ilk yardımcının dikkat etmesi gereken kurallardandır? E, genelde bebekle ilgili de sorular çok çıkıyor sınavla. E, bayağı bir uzun soruyorlar ama cevapları tane tane okursanız ve dikkatli okursanız bu soruyu da çözersiniz. A. Bebeğin yumuşak bir zemin üzerine sırt üstü yatırılması. B. Hava yolu tıkanıklığına neden olan yabancı cisim varsa bebeğin yutmasının sağlanması. C. Bebeğin solunum yapıp yapmadığının vaktinde hisset yöntemi ile iki dakika süreyle kontrol edilmesi. D. Bebekte solunum yoksa ağız dolusu nefes alınması ve ağzın bebeğin ağız burnu içine alacak şekilde yerleştirilmesi. Cevabımız burada D. Altıncı soru. Solunum yoluna yabancı bir cisimle tıkanmış olan kazazede öksürüyor, nefes alabiliyor ve konuşabiliyorsa bu kazazede aşağıdakilerden hangisi olduğu düşünülür? Kısmi tıkanma. Cevabımız B.
Aşağıdakilerden hangisi şok belirtilerinden biri değildir demiş. Değildir arkadaşlar. Bakın sınavda lütfen özellikle sorunun soru işaretinin olduğu kısım var ya, değildir, bundandır, şundandır. Lütfen sınavda zamanla yarışacağınız için bu tür soruları çok dikkatli okumanız gerekiyor. Ee, çok basit gibi olup da öğrencinin yanlış yaptığı soru tiplerinden biridir bu da. Şıklarımızı okuyalım. A. Huzursuzluk, B. Baş dönmesi, C. Dudak çevresinde morarma, D. Ciltte ısı artışı, kızarıklık ve kuruluk demiş. Cevabımız nedir burada? D. Burun kanaması olan kazazedeye yapılması gereken ilk yardım uygulaması hangisidir? A. Burun kanatlarının beş dakika süreyle sıkılması. B. Yan yatış pozisyona getirilmesi. C. Başının geriye doğru itilmesi. D. Sırt üstü yatırılması. Evet, şimdi burun kanatlarında nedir arkadaşlar? Kesinlikle burun kanatlarını beş dakika sıkıyoruz. Cevabımız A. Dokuzuncu soruya geliyoruz. Aşağıdakilerden hangisi delici göğüs yaralanmalarında kazazedeye yapılan doğru bir ilk yardım uygulamasıdır? A. Ayakların yüksekte tutup yüzüstü yatırılması. B. Bilinci açık ise yarı oturur duruma getirilmesi. C. Ağızdan ılık içecekler verilmesi. D. Batan cismin çıkarılması. Bakın bu da çok güzel bir soru. Ve burada da öğrencinin yanılabileceği ve kafasını çok karışabileceği bir soru tipi. Burada cevabımız nedir? B. Bilinci açık ise yarı oturur duruma getirilmelidir. Gelelim onuncu sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi burkulmalarda yapılması gereken ilk yardım uygulamalarındandır? A. Sıkıştırıcı bir bandajla burkulan eklemin tespit edilmesi. B. Şişliği azaltmak için bölgenin vücut seviyesinden aşağı indirilmesi. C. Burkulan eklem yüzeyinin sürekli hareket ettirilmesi. D. Boğucu sargı uygulanması. Cevabımız nedir burada da? Sıkıştırılı bir bandaj ile eklem tespit ediyoruz. Cevabımız A. on birinci soru. Koma durumunda kazazedeye aşağıdaki pozisyonlardan hangisi verilmelidir? A. Şok pozisyonu, B. Sırt üstü yatış pozisyonu, C. Yarı yüzü koyun yan pozisyon, D. Baş geride yarı oturuş pozisyon. Evet, cevabımız burada da C arkadaşlar. Son sorumuza geliyoruz ilk bölümün. Aşağıdakilerden hangisi kazazedenin taşınmasında uyulması gereken genel kurallardandır? Arkadaşlar ehliyet sınavlarında ilk yardımda taşıma tekniklerinden bir tane sorumuz gelecek. Taşıma teknikleri e, hem günlük hayatımızda da işimize yarayacak, hem sınavda da işimize yarayacak. Genelde e, eğer tam taban öğrenmiş olursanız taşıma tekniklerinden de soru kaçırmazsınız sınavda. Yani iki puan buradan gelecek size. Evet, gelelim on ikinci sorumuza. İlk bölümün son sorusu. Aşağıdakilerden hangisi kazazedenin taşınmasında uyulması gereken kurallardandır? A. İlk yardımcının kendi sağlığını riske sokması. B. İlk yardımcının kalkarken ağırlığı karın kaslarına verilmesi. C. Kazazedenin mümkün olduğunca çok hareket ettirilmesi. D. Kazazedenin baş, boyun, gövde eksenine esas alınarak en az altı destek noktasından kavranması. Cevabımız burada D.
Gelelim arkadaşlar ikinci bölümün ilk sorusuna. Aşağıdakilerden hangisi ilk yardımcıda bulunması gereken temel özelliktir demiş. A. Telaşlı ve tedirgin olması. B. İletişim becerilerinin zayıf olması. C. Önce çevrenin güvenliğini sağlaması. D. İnsan vücudu ile ilgili temel bilgilere sahip olması. Burada cevap D. Gelelim ikiye. Kazazede sözlü uyaranla ya da hafifçe omzuna dokunarak iyi misiniz diye sorularak nokta nokta değerlendirmesi yapılır. Yukarıda açıklamada boş bırakılan yere hangisi yazılmalıdır? A. Dolaşım, B. Bilinç durumu, C. Solunum, D. Havayolu açıklığı. Neydi? Omza bilinç durumunu değerlendireceğiz vurarak. Gelelim üçüncü sorumuza. El freninin çekilmesi, kontağın kapatılması, L P G'li ise aracın bagajında bulunan tüpün vanasının kapatılması. Yukarıdakilerden hangileri kazaya uğrayan araçta alınması gereken güvenlik önlemlerindendir? Biz ne yapacağız güvenlik önlemlerinde? Kesinlikle el freni çekeceğiz, kontağı kapatacağız. L P G'li ise aracın bagajında bulunan tüpün vanasını kapatacağız. Yani bir, iki, üç cevabımız D. Gelelim dördüncü sorumuza. Bu da öncüllü bir soru arkadaşlar. Milli Eğitim biliyorsunuz ki öncüllü soru sormayı çok seviyor. Bakalım nedir bu? Bir el alnına yerleştirilir. Diğer elin iki parmağı çene kemiğinin üzerine yerleştirilir. Alından bastırılıp çeneden kaldırılarak baş geriye doğru itilir. Uygulama basamakları verilen ve kazazedenin hava yolunu açmak için kullanılan pozisyon aşağıdakilerden hangisidir? A. Şok pozisyonu, B. Yarı oturuş pozisyon, C. Baş geri çene yukarı pozisyon, D. Yarı yüzü koyun yan pozisyon. Neydi bu pozisyonun adı? Baş geri çene yukarı pozisyonu. Cevap C. Gelelim beşinci sorumuza. Yetişkin bir kazazedenin solunum yapıp yapmadığı bak dinle hisset yöntemiyle kaç saniye kontrol edilmelidir? Evet, cevabımız on. Arkadaşlar bu yine daha önceki derslerde de söylediğim gibi bu inanın iki saniyede çözebileceğiniz bir soru tipi. Gelelim altıncı soruya. Aşağıdaki durumların hangisinde kazazedeye Heimlich manevrası uygulanır? Kan şekeri düştüğünde, tam tıkanma yaşandığında, kanama olduğunda, kalbi durduğunda. Biz Heimlich manevrasını hangi durumlarda kullanıyorduk arkadaşlar? Tam tıkanma yaşandığı durumlarda Heimlich manevrası kullanıyoruz. Gelelim yedinci sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi atardamar kanamalarının özelliklerindendir? Kana, A. Kanamanın sızıntı şeklinde olması. B. Kanın koyu renkli ve küçük kabarcıklar şeklinde akması. C. Açık renkli kanın kalp atımları ile uyumlu olarak kesik kesik akması. D. Kanamanın fışkırma olmadan akması veya kısa sürede durdurulabilmesi. Cevabımız nedir? Bakın açık renk var burada. Kalp atımları ile uyumlu. Bunu gördüğünüzde direkt aklınıza atardamar gelsin. Cevabımız C. Gelelim sekizinci soruya. Aşağıdakilerden hangisi dış kanamalarda yapılan hatalı ilk yardım uygulamalarındandır? Kanayan bölgeyi aşağı indirmek. B. Kanayan yer üzerine temiz bir bezle bastırmak. C. Uzuv kopması varsa boğucu sargı uygulamak. D. Kanayan yere en yakın basış noktasına baskı uygulamak.
Eğer ki bir dış kalp, pardon dış kanama varsa arkadaşlar ne yapıyoruz? Kanayan bölgeyi yukarıda tutuyoruz, aşağı indirmiyoruz. Bu da bir yanlış hareket. Cevabımız A. Gelelim dokuzuncu soruya. Aşağıdakilerden hangisi delici karın yaralanması olan kazazedeye yapılması gereken ilk yardım uygulamalarından biri değildir? A. Bilinç kontrolünün yapılması. B. Yaşam bulgularının sık sık izlenmesi. C. Dışarı çıkan organlar içeriye sokulmaya çalışılması. D. Bilinci yerindeyse sırt üstü pozisyonda bacakları bükülmüş olarak yatırılması. Delici karın yaralanmalarında ne yapıyoruz arkadaşlar? Kesinlikle çıkan organları içeri sokmaya çalışmıyoruz. Cevabımız C. Aşağıdakilerden hangisi çıkıklarda yapılması gereken ilk yardım uygulamalarındandır? A. Çıkığın yerine oturtturmaya çalışılması. B. Eklemi düzelttikten sonra tespit edilmesi. C. Çıkık olan bölgeye kuvvetli masaj yapılması. D. Bölgenin nabzının deri renginin ve ısının kontrol edilmesi. Cevabımız D. Gelelim on birinci soruya. Beyne giden kan akışının azalması sonucu oluşan kısa süreli yüzeysel ve geçici bilinç kaybına ne ad veriyorduk biz? Bayılma diyoruz. Gelelim ikinci bölümün son sorusu. Kaza sonrası solunum durması, yangın tehlikesi, patlama gibi tehlike durumlarının olasılığı mevcut ise kazazedenin omuriliğine zarar vermeden araçtan çıkarılmasında kullanılan teknik aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bu soruda arkadaşlar omuriliğine zarar vermeden ve sıkışan hani kazazede araçtan çıkarılma tekniğini gördüğünüzde hemen aklınıza ne gelecek burada? Rentek manevrası gelecek. Yani cevabımız A. Şimdiden başarılar diliyorum arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen yorumlarınıza kaç tane net yaptınız, cevaplarınızı bekliyorum. Şimdiden kolay gelsin.